Ben Profesör Doktor Esin Korkut, Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları ve Gastroenteroloji uzmanıyım. Çölyak hastalığı hepimizin bildiği üzere gluten denilen bir proteine karşı kişinin kendisinde oluşan alerjik bir reaksiyondur. Kişi gluten içeren gıdalar aldığında, ki bunlar arpa, buğday, yulaf ve çavdarda mevcuttur. Kişide buna karşı bir alerjik reaksiyon gelişerek mevcut şikayetler meydana geliyor. Çölyak bir hastalıktır. Bunun yanı sıra bir de çölyak hassasiyeti dediğimiz gene gluteni aldığında kişilerde semptom oluşması şeklinde kısaca tanımlayabiliriz. Gluten ince bağırsaklarda, oradaki pillerde, kıvrıntılarda hasar yaparak kişilerde, çocuklarda daha çok gelişim geriliğiyle, kilo kaybıyla karşımıza çıkarken biz erişkin hastalarımızda daha çok ishal, karında şişkinlik, huzursuzluk gibi şikayetlerle gelebiliyor. Çölyak çok geniş perspektifli bir hastalık olarak sadece ishal, irritabl bağırsak sendromu, huzursuz bağırsak gibi karşımıza çıksa da bir grup hastada nedenini bulamadığımız kansızlıklar, karaciğer enzim yükseklikleri, hatta migren atakları, bayanlarda infertilite problemleri şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Çölyak hastalığındaki ana tedavimiz tamamen diyet üzerine, gluteni hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Dediğim gibi arpadan, buğdaydan, yulaftan uzak bir yaşam. Ancak bunun dışında sebzemizi, meyvemizi, pirincimizi hepsini yiyebileceğimizi hastalarımız bilmektedirler.